Merhaba sevgili öğrenciler. on ikinci dersimize beraberiz. Yine bir if komutunu kullanmaya yönelik bir örnek çözeceğiz. İki tane sayıdan büyük olan sayıyı bize bulacak. Ki keza bunun örneğini, algoritmasını defterimize yapmıştık. Neydi bir hatırlayalım. İki tane sayı dışarıdan gireceğiz. Bu iki tane sayının hangisinin büyük olduğunu bize bilgisayarımız Small Basic sayesinde söyleyecek. İstiyorsanız hemen Small Basic'e geçerek kodlamaya başlayalım. Small Basic'imi açtım her zamanki gibi. İki tane sayının büyük olanı bulma demiştik. Hemen sayılar benim ihtiyacım olduğu için bu sayıları isteyerek başlayalım. Text window nokta write line aç kapa parantez tırnak içinde birinci sayıyı giriniz diye ilk sayımızı dışarıdan alalım. Artık bunları adını soyadınız gibi öğrendiğinizi düşünüyorum. Sayı bir diyelim değişkenimizin adına. Text window nokta read mantık dışarıdan bir şey istediğimizde hemen değişkeni alarak alıp verilen bir değeri kaybetmiyoruz değişken sayesinde. Bu yaptığımız çalışmayı kopyala diyoruz. Hemen yapıştır diyoruz. Bu sefer ikinci sayı giriniz dedik. Bu sefer değişkenimizin ismi sayı iki olsun. Böylelikle iki tane sayıyı aldık. Şimdi geldik asıl önemli noktaya. Ben bu iki tane sayıdan büyük olanı nasıl bulacağım? Öncelikle bir mantıklı düşünmeye çalışalım. Elimde iki tane sayı var. Sanki iki tane kişi ya da sporcu maç yapıyormuş gibi düşünün. Bir tanesi bir tanesini yenerse ona sen kazandın ya da sen büyüksün diyeceğiz, değil mi? Bunu yapmak için tabii ki if komutunu kullanmamız lazım. If sonra ne yapıyorduk? Koşulumuzu yazıyorduk. Koşulum şöyle olsun. Eğer sayı bir dediğimiz değişken büyük sayı iki dediğimiz değişkenden ise ne dedim? Eğer if sayı bir sayı ikiden büyük ise sayı bir sayı ikiyi yenmiş. Bu, bu durumda kimin büyük olduğu ortaya çıkar? Tabii ki sayı birin. Hemen ekranımıza yazdıralım. Text window nokta write line aç kapa parantez tırnak içinde girilen sayılardan birinci sayı büyüktür yazalım.
Eşittir. Yanına artıyla o sayının ne olduğunu da yazalım. Kim büyükmüş? Sayı bir. Şöyle bir şey de yazabiliriz. Genel girilen sayıların en büyüğü diyelim. Daha güzel olsun. Daha mantıklı olsun. Evet, sayı bir. Girilen sayıların en büyüğünün sayı bir olarak yaz. Ama ne zaman yaz? Sayı bir, sayı ikiden büyükse bunu yap. Her zaman yapma. Else, değilse bu sefer aynı mantık kontrol C ya da kopyala diyorum. Buraya yapıştır diyorum. Eğer sayı bir sayı ikiden büyük değilse, else'nin anlamı değilse demektir biliyorsunuz. Sayı bir sayı ikiden büyük değilse e, o zaman ne oldu ortaya çıkıyor? Sayı iki sayı birden büyük. O zaman girilen sayıların en büyüğünü sayı iki olarak değiştiriyoruz çocuklar. End if'le olayı tamamlıyoruz. Bir inceleyelim ne yaptığımızı bakalım. Eğer if sayı bir sayı ikiden büyükse en büyük sayıyı sayı bir olarak yaz. Değilse girilen sayıların en büyüğünü sayı iki olarak yaz. Sayı bir sayı ikiden büyük değilse sayı ikinin büyük olduğunu ekrana yaz. Çalıştıralım. Birinci sayı giriniz. Şunları write line değil write yapalım. Yan yana yazmak istiyorum sayılarımı. Birinci sayımız seksen yedi. İkinci sayı altmış sekiz. Enter. Girilen sayıların en büyüğü seksen yedi. Gördüğünüz gibi. Birinci sayının büyük olduğunu yazdı. Tersi durumunu düşünelim. İkinci sayının büyük olma ihtimali. Mesela birinci sayı beş, ikinci sayı sekiz olsun. Girilen sayıların en büyüğünün sekiz yazdı. beş, sekiz, en büyüğü sekiz. Doğru olarak çalıştı gördüğünüz gibi. Burada başka bir şey daha denemek istiyorum. Buradaki koşulu ben bu şekilde yaptım. Bunu değiştirebilir miyiz? Tabii ki değiştirebilirsiniz. Burası zaten size kalmış. Mesela ben burayı küçüktür yapabilirim. Ama burayı küçük yaparsam ne olur? Deneyelim. Birinci sayı giriniz altı. İkinci sayı giriniz üç. En büyüğü üç dedi. altı demesi gerekirken. Neden üç dedi? Bakalım beraber. Şartımıza bir bakalım. Sayı bir sayı ikiden küçük ise En büyüğünü sayı bir olarak yazdı. Sayı bir sayı ikiden küçükse en büyüğünü sayı bir olarak yazdı. Ya sayı bir sayı ikiden küçükse anlamalıyım ki sayı iki büyük. O yüzden ben burayı ne yapıyorum? Sayı iki olarak değiştiriyorum. Else'den sonraki kısma bakalım. Burası biliyorsunuz değilse kısmıydı. Sayı bir sayı ikiden küçük değilse e, büyüktür. O zaman büyük olan kişi sayı bir, onu ekrana yazdırmamız lazım. Çalıştıralım bakalım bu sefer oldu mu? yedi, kırk dört. Girilen sayıların en büyüğü kırk dört olarak yazdı çocuklar, gördüğünüz gibi. Yani biz koşulu değiştirdiğimizde buradaki ayarlamaları yaptığımızda aynı sonucu elde edebiliyoruz. Buradaki koşul tamamıyla sizin mantığınıza göre oluşması gerekiyor. Belli bir ezber söz konusu değil. Ama buradaki if tabii ki yazım kurallarına dikkat etmek zorundayız. Mesela ben buradaki text window'u alttan üste çıkardım. Çalıştır dediğimde hata verecektir. Then'in yanına bir şey yazamam çünkü. Keza aynı şekilde else'nin yanına komut yazdım. Hata verdi. Bunları bu şekilde alt alta yazmak zorundayız. Bunların bilgisini vermiş olayım. Bu örnekte iki sayıdan büyük olanı bulduk. Peki iki sayıdan küçük olanı bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Şu örneğimizi tekrar büyüktür yapalım. Bu sefer sayıların küçük olanı bulsun. Sayıların küçüğü diyelim. Peki buraya ne yazacağız? Beraber bakalım, sileyim burayı. Bunu da sileyim. Buraya da küçüğü diyelim. Amacımız şu an girilen iki tane sayıdan küçük olanı buldurmak. Sayı bir, sayı ikiden küçük mü sorusuna evet cevap veriyorsak kim küçük, kimin küçük olduğu ortaya çıkar çocuklar? Sayı bir, sayı ikiden büyük müsün? Evet diyorsak demek ki sayı iki küçük. Buraya sayı iki diye yazmamız lazım. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Şartı değiştirip sayı bir sayı ikiden küçük mü? Evet diyorsanız o zaman sayı biri küçük olarak yazdırabilirsiniz. Sayı bir sayı ikiden küçük mü sorusuna hayır ya da sayı bir sayı ikiden küçük değilse, sayı bir sayı ikiden küçük değilse büyüktür. O zaman sayı ikinin küçük olduğu ortaya çıkar. Çalıştıralım.
Birinci sayı giriniz altmış yedi, otuz dört. Girilen sayıların en küçüğü bakın otuz dört. İkinci sayının küçük olduğunu yazdı. Bir başka daha deneme yapalım. Birinci sayımız küçük çıksın. Birinci sayımız bir olsun. altı olsun. Girilen sayının en küçüğü bir. Böylelikle girilen iki tane sayıdan hangisinin büyük, hangisinin küçük olduğu örneklerini beraber Small Basic'te kodlamış olduk. Bir sonraki dersimizde gözükmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar çocuklar.